Merhaba, bugün A H D güvenlik kamera D V R kayıt cihazında kutuda neler çıkıyor? Öncelikle onu bir inceleyeceğiz. Eurocam marka bir D V R kayıt cihazı. E, kayıt cihazının sıkıştırma formatı H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş ve H iki yüz altmış beş Plus olarak e, sıkıştırma formatına sahip. Real time kayıt yapabiliyor. E, bu kayıt cihazı beş megapiksel kamerayı çalıştırabiliyor. Aynı zamanda H D M I ve V G A çıkışları var. E, birazdan hard diskin de montajını yaptıktan sonra kayıt cihazımızın monitörden görüntüsüne birlikte bakacağız. Biraz menüsünü de belki inceleyebiliriz. E, dört kanal bir kayıt cihazı bu. Analog kayıt cihazı. Zaten biliyorsunuz A H D kayıt cihazı demek analog H D kayıt cihazı anlamına geliyor. Şimdi kutudan neler çıkıyor birlikte bakalım. Bir adet adaptör. Bu kayıt cihazının enerjisi için, e, içine eklenmiş. üç nokta on beş amper. on iki voltta çalışıyor bildiğiniz gibi bu kayıt cihazları ve üç nokta on beş amper bir adaptörü var. Fena değil, kaliteli bir adaptör. Genellikle eskiden çok, e, uyduruk adaptörler çıkardı ve kısa süre sonra bozulurlardı. Bir tane mouse çıktı. Bu da kayıt cihazımızın menüsüne giriş yaptığımızda ayarlarıyla ilgili kullanacağımız kayıt izlerken vesaire mouse'umuz. Burada dört tane hard disk vidası çıktı. Bunları da hard diskimizi monte ederken kullanacağız. Geçiyoruz. Kutunun, e, üzerinde Android uygulamanın Q R kodu bulunuyor ve iOS uygulamanın Q R kodu bulunuyor. Bu kodları tarattığınızda X M muhtemelen programının uygulama tarafında telefonunuza indirebileceksiniz. Diğer tarafında da var. Doğru çalışıyorsa eğer, bunu denemedik. E, böyle bir özellik koymuşlar. İyi bir özellik. Eurocam'in beş megapiksel dört kanal kayıt cihazı modeli E C yetmiş beş sıfır dört yetmiş beş sıfır dört ürün bu şekilde. Fiyatı da oldukça ekonomik olduğunu söyleyebilirim. Burada dört tane analog kamera girişi var. Bir tane ses girişi var ve ses çıkışı. H D M I girişimiz var. V G A girişimiz var. iki adet U S B girişi var. Bunlardan biri mouse için, diğeri, e, kayıt almak için, e, U S B flash diski takmamıza yarayacak. Bir tane Ethernet girişi var. Bu Ethernet girişimize de biliyorsunuz internet bağladığımızda cep telefonumuzdan izleme yapabiliyoruz. Enerji girişi. Bakalım tasarımı nasılmış. İçinden şöyle bir kitapçık çıkıyor.
Burada kitapçıkta tabi İngilizce. Aslında menülerin ne işe yaradığını anlatıyor. Tamamen İngilizce. on adımda kayıt cihazını tanıtmış. Geçiyoruz. Kayıt cihazımızın tasarımı gayet güzel. Renk uyumu, marka, logo vesaire. Ön bölümde dört tane buton bulunuyor. Bu, e, bu butonlar menüye giriş, yani mouse olmadan da e, kayıt cihazının e, ayarlarıyla vesaire kayıt izlemeyle ilgili işlem yapabileceğiniz anlamına geliyor. Şu andaki A H D kayıt cihazlarının birçoğunda bu butonlar yok. E, burada olması güzel bir şey. Kayıt cihazımızı açalım ve hard diskimizi monte edelim. beş megapiksel bir kayıt cihazı, fakat e, biz iki megapiksel kamera bağlıyoruz genellikle. E, çünkü çok ideal bir görüntü oluyor. bin seksen p Full H D. Bu bin seksen p e, çözünürlük şu an için güvenlik kamera sistemlerinde en ideal çözünürlük. Zaten uzaktan kameraları izlerken aslında bin seksen p çözünürlüğü bile, yani bir tek kamerayı bile aktarmakta internetimiz çoğu zaman yetersiz kalıyor. Bu nedenle e, çok yüksek çözünürlüklere eğer kritik bir durum yoksa, özel bir durum yoksa çıkmaya gerek görmüyoruz. Şöyle küçük bir tornavidayla kolaylıkla vidaları sökebiliriz. İçinde bir tane hard disk yerleştirmek için yuva bulunuyor. Aslında yuva denilemez tam olarak. Vidaların e, monte edilebileceği e, ve e, hard diskin sığabileceği kadar bir alan bulunuyor. Şurada hard diskimizin iki tane bağlantı kablosu var. Biri enerji, biri data ile ilgili. Bu cihazın anakartı. İçinde bir BIOS pil bulunuyor. Enerji kesildiğinde tarih, saat ayarlarını ve diğer ayarlarını hafızada tutabilmesine yarayacak. Şimdi hard diskimizi takalım. Şöyle vida ayarlarına bakıyoruz. Genellikle yedi yirmi dört hard disk takmanızı ben tavsiye ederim. Yani güvenlik sistemleri için üretilmiş olan Western Digital'in Purple ve Seagate'in Skyhawk modelleri bu iş için e, özel olarak üretilmiş modeller. Bunu yerine monte ettik. Şimdi de enerji kablosunu takıyoruz. Bu da şu şekilde giriyor. Hard diskin cihazın içinde hareket etmemesi önemli. Düz zeminde duruyor olması önemli. Bunlar hard diskin sağlığı açısından önemli konular. Cihazımızın kapağını kapatmadan bir çalıştırıp monitörde görüntüsünü alalım. Bakalım hard diskimizi tanıyacak mı? Çünkü bu yedi yirmi dört bir hard disk değil ve e, benim açıkçası endişelerim var çalışıp çalışmayacağı ile ilgili. Monitörün arkasından D V R kayıt cihazımızın arkasına V G A kablomuzu getirdik ve şu şekilde bağlantısını yapıyoruz. İsterseniz şu vidaların sıkılaştırarak çıkmasını engelleyebilirsiniz. Kayıt cihazımızın Bir açma kapama tuşu yok zaten. Direkt enerjisini şu bölümden veriyoruz. L E D yandı. Şu an çalışmaya başladı. Mouse'umuzu da yuvasına takalım şu şekilde. Evet, Eurocam yazısı geldi ekrana. dört kanal görüntüsü de geldi. Menüsüne girelim. Genellikle kayıt cihazlarında, yani A H D kayıt cihazlarında no name diye de tabir edilen bu ürünler ilk açılışta e, kullanıcı adı admin fakat şifre boş olarak gelmektedir. Boş olarak giriş yapıyorum. Menü geliyor. Araçlar bölümünden H D D bilgisine bakıyoruz. Okuma ve yazma dokuz yüz otuz bir nokta elli bir gigabayt, bir terabaytlık bir hard disk takmıştık. Şu an normal olarak görünüyor. Hard diskimiz gayet güzel, başarılı ve hatta cihaz kayıt yapmaya başlamış durumda. B N C konnektörünü cihazımızın birinci portuna bağlıyorum. Şöyle itiyorum ve çeviriyorum. Kayıt cihazımızın sağlıklı bir şekilde çalıştığını test etmiş olduk. Şimdi cihazımızın kapağını kapatabiliriz. Date, süre, tarih. Buradan bunu düzeltiyoruz. Öncelikle artı üç saat dilimini seçiyoruz ve saatimizi güncelliyoruz. Artı üç saat dilimini seçtikten sonra tarih formatını gün, ay, yıl olarak ben genellikle seviyorum. yirmi sekiz sıfır yedi iki bin yirmi tarih doğru. yirmi on yedi kaydediyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız, bizi desteklerseniz çok seviniriz. Evet, hoşça kalın.